Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Bus Simulator Ultimate'deyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son yeni gelen güncelleme ile arkadaşlar Setra adında bir otobüs geldi ve Sivas'la Konya otogarları eklendi arkadaşlar. Bugün bu otobüsle Sivas'la Konya otogarlarına gireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş, ben de ilk defa kullanıyorum. Otobüsün modelini kullandım. Setra S HDH miydi, öyle bir şey olması gerekti. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, neyse. Şöyle içine geçelim ve yola çıkalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Sivas otogarı burası da. Bu arada otobüs çok hızlıymış. Öyle yani herkes videosunu gördüm öyle yazmış. Hızlı. Aynamızı da açalım. Evet, gayet güzel olmuş. Şu şekilde çıkalım ve girelim. Sizlere yolda önemli güncellemelerden bahsedeceğim arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Yolcular binsin bir.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, binsin yolcularımız. Oyun hakkında sizlere bilgi vereceğim yolda. Oyun ilk Sivas'ta Konya otogarı geldi. Ondan sonraki bir sonraki gün, hemen bir gün sonra da bu otobüs geldi arkadaşlar. Şimdi otobüsü de test edeceğiz zaten. Evet, bakalım otobüsümüz en son kaçı görecek. Evet, otogarın girişini de gayet güzel yapmışlar. Sevdim. Evet, şimdi otobüs en son kaçı görecek onu test edelim ilk bir. Evet, 122, 125, 130. O en son arkadaşlar otobüs 130'u görüyor. 130'dan fazla gitmiyor. Gayet hızlı, çok hızlı zannedimde. Çok çabuk. Evet, multimedya klimayı da açalım.
Yolcular sinirlendi bu arada. Neyse, şimdi biz oyun hakkında biraz bilgi verelim. Oyunda arkadaşlar beklediğimiz şeylerden, yani en önemli şeylerden birisi şeydi. Çoklu sefer sistemi. Yani o da ne oluyor? Bir önceki videomda anlatmıştım. Bunda da anlatayım. Mesela şu an biz Sivas-Konya arası sefer yapıyoruz. Bu çoklu sefer sistemi gelince arkadaşlar Sivas, Konya, Adana, Ankara, yani bu tür 4 tane 5 tane yere gidebileceğiz arkadaşlar. Bu tür bir şey gelecek diyorlardı ama gelmedi. Ne zaman gelir bilmiyorum. Doğru mu değil mi ama tam emin değilim. Pazartesi günü, yani yarın bir güncelleme daha gelecekmiş. Ne olacağını bilmiyorum. Büyük ihtimal yine yeni otogarlar gelir. Vuruyorduk az önce. Yeni otogarlar gelir. Tabi ek özellik olarak çoklu sefer sistemi falan gelir mi onlar? Onu bilmiyorum. Yarın göreceğiz. Yani gelmesini istiyorum ben, inşallah gelir. Onun dışında şu anlık oyunda farklı bir gelişme yok arkadaşlar. Bunlar var şu an. Yine Ultimate League bununla ilgili asla haber verim. Bununla Ultimate League asla düşüş olmayacak. Yani ücretsiz bir şekilde paylaşılmayacak arkadaşlar Ultimate League. Bunu Zuuks Games kendisi söyledi. Yani şu anlık yarın bir güncelleme geleceği söyleniyor arkadaşlar. Bunu yani Zuuks Games kendisi söylemiş. Ya pazartesi bir güncelleme ama ne güncelleme geleceğini söylememiş. Nasıl bir güncelleme, ne gelecek, ne gidecek bunları söylememiş. Evet. Cumartesi iki video, bus Sumilator Ultimate videomuzda 2 gün önceki ben söylemiştim bir otobüs geleceğini ve doğru da çıktı arkadaşlar. Bu otobüs geldi. Başka bir otobüs gelecek mi? 2 tane diyorlardı. Başka bir otobüs gelecek mi onu bilmiyorum. Ama birisi geleceği kesindi. O da geldi. Yani bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet, polis kontrol noktası. Otobüs gerçekten çok kaliteli olmuş. Yani sevdim otobüsü. Bir de şöyle dıştan bakalım. Bugün kaplama bulamadım. Oyunun normal kaplamalarından kullandım. Ay vurduk. Evet, otobüs gerçekten yani modellemesi falan hep kaliteli olmuş da şimdi vuracağız. İçine geçelim biz geri. Şöyle bir şey de yazmışlar arkadaşlar, yine Zuuks Games'in yorumlarında gördüm. Otogarlarda yani bekleyen bir iki tane otobüs var diyor. Bunu çoğaltsanız iyi olur diyor. Zuuks Games'in de verdiği yanlış şöyle. Öyle bir şey yaparsak yani çoğu telefon desteklemeyecek. Böyle de oyuncu kaybedecek telefon desteklemediği için. Oyuncu kaybedeceği için de arkadaşlar onu yapmamış. Yapmayacaktı galiba. O yüzden o sistem büyük ihtimal olmayacak. Yine böyle bir iki tane otobüs olacak. Bayağı hızlı geldik. Çok kısa bir sürede geldik otobüsten dolayı. Evet, Konya otogarına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şuradan. Bu otogar da gayet kaliteli, güzel yapılmış. Bizim duracağımız yer şura.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Kapıları açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
6 dakikada gelmişiz arkadaşlar. Bakın 6 dakika 19 saniye. Evet, çok hızlı bir sefer oldu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz otobüs sumilator Ultimate videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.